Eğlence ve lezzeti tek bir çatı altında toplayan Rakkas, geçtiğimiz günlerde İngiltere'nin en büyük markalarından biri olan Sainsbury's çalışanlarının kutlama yemeğine ev sahipliği yaptı. Görsel şovlar ve lezzetli yemeklerin yanı sıra göz kamaştıran dekoruyla da ilgi odağı oldu.
Her zaman söylüyoruz efendim, lezzet ve eğlencenin kesiştiği adres Rakkas'ta birçok özel markanın eğlencesi yapılıyor. İşte onlardan bir tanesi İngiltere'nin en büyük markalarından birisi Sainsbury's bu akşam burada parti verdi çalışanlarına. Yanımızda da iki tane genel müdürü var. Steven ve Anthony bizlerle birlikte hemen hem gecelerini soracağız, bir de neden burayı seçmişler bunu soracağız tabii ki. Hi Steven, how was your night first?
Absolutely brilliant. I think we couldn't have planned a better event. The establishment is phenomenal. The service they gave and just the experience we've had for the whole team, the store, is unbelievable. We generally couldn't have asked for anything better.
So why did you choose here actually?
Do you know what? It stands out, it's local and it's part of the community. It feels so good to be able to come to this area and feel part of the family. They make you feel so welcome that you actually feel part of it. You don't feel secluded or anything like that. The welcoming is unbelievable.
How was everything?
For me, it was exceptional. Every single person in here has been talking about how good is the service has been. So we'll be putting it on our posts at Sainsbury's for everyone to know about it. It's been an amazing night. So far, there's not been no complaints. Everyone enjoyed the food, drinking, entertainment was amazing. And like we said, it's local to us. It's just been amazing.
Nice one. The last question, how was the Turkish kebab?
Turkish kebab was phenomenal. By far the best on Green Lanes or in London in general. It was absolutely phenomenal. Could not ask for any better. And all the colleagues, we have 540 colleagues over there, and every single colleague said perfection.
What about you? How was your food?
I think you can tell about my belly. The food was amazing. It's just really good. You couldn't fault it at all. Anything. But it was amazing.
Thank you very much guys. Have a good night.
Thank you. Take care, yeah?
Şimdi Rakkas'ın yöneticilerinden Garip Toprak bizlerle birlikte. Şimdi Garip Bey, biraz önce içeride hala devam eden bir eğlence var ama biraz önce Sainsbury's'in genel müdürleriyle de yaptığımız röportajda buranın ne kadar eğlenceli, güzel olduğunu söylediler. Burada da güzel bir parti verdiler. Şimdi böyle güzel markalarla çalışmak da size ayrı bir gurur veriyor sanırım.
Tabii ki Sevgüncüm, biliyorsun Sainsbury hemen yakınımızda zaten Haringey'de.
Elemanları normalde bize yemeğe geliyorlardı. Her hafta geldikçe aradan 1-2 ay geçti. Çok hoşlarına gidiyormuş. Bize de söylediler. Dediler ki biz menajerlerimizle görüşeceğiz. Yemek versinler burada. Menajerleriyle tanıştık. Hasan ve ben çok iyi arkadaş olduk kendileriyle ve bütün elemanlarına, yani 200 kişiye, 200 küsür kişiye yemek vermek istediler. Pazartesi gününü istediler bizden. Biz de tabii ki dedik kendilerine. Çok güzel, hem eğlenceli geçti, hem güzel yemeklerini yediler. Hem mutfağımızı tanıttık onlara. Türk genel Anadolu yemeğimizi verdik kendilerine. Ve hepsi çok beğendi. Aynı zamanda yine entertainment'lar koyduk. Dansçı kızlarımız vardı. İşte ateşle dans eden kızımız vardı. Onlarla falan. Hepsi hayranlıkla izledi ve az önce de sen de röportaj yaptın kendilerine. Çok beğendiler yemekleri ve dediler ki bundan sonra biz de kampanyamızla görüşüp her 2 ayda bir böyle yemekler vermek istiyoruz. Biz de kendilerine ne zaman isterlerse buyurup gelmelerini, daha da güzel eğlencelerle kendilerine hizmet vereceğiz.
Değil mi? Tabiri caizse mekanı kapattılar sanırım bugün.
Tabii 200 küsür kişiydi toplamda. Başka müşterilerimiz de geldi. Onlara da hani söylemek zorunda kaldık bugün full book olduğumuzu. Ama sadece öyle düşünmesen bizim yerimiz 200 kişilik değil biliyorsun, 400 kişilik. Kendileri arkada oturuyordu Sainsbury bugün. Lounge bölümünde. Ön taraf tabii her zaman yine müşteriye açık bir şekilde devam etti. Çok güzel geçti ama çok eğlenceliydi. Güzel dostluklar yaptık, güzel arkadaşlıklar yaptık. Umarım devam eder.
Aslında bugünün de şöyle bir avantajı oldu bizim için. Böyle büyük bir markanın da yöneticileriyle tanışma fırsatımız oldu. Bir yandan da yoğunluk devam ediyor içeride. Şimdi böyle büyük markaların hem toplantılarını burada yapmaları hem de onlara yemek vermeniz aslında bunun farklı markalarla da çalışabildiğinizi ya da çalıştığınızı mı gösteriyor? Onu nasıl açıklarız?
Tabii ki yani insanlar demek ki halkımız yemeklerimizi beğeniyor ve konuşuluyor Londra genelinde ve böyle büyük markalarında menajerleri, müdürleri, sen de tanışmak nasip oldu. İyi de oldu aslında. Beğendiklerini gelip söylediler ve yemeklerini burada vermek istiyorlar işçilerine, elemanlarına. Geçen haftalarda da Waltham Forest Belediyesi'nden e-mail gelmişti bize. Burayı book yapmak istediler. Onlar da duymuşlar. Sağ olsunlar insanlar, belki bizim halkımız, belki başka ırktan insanlar hani konuşuyorlar ve övüyorlar burayı. Onlar da bize e-mail attı. 25-30 kişiye yakın onlar da booking yapmıştı. Yemek vermek istediler burada Waltham Forest Belediyesi olarak. Biz de tabii kendilerine hemen hızlı bir şekilde dönüş yaptık ve onlar da geldiler. Büyük firmalar ulaşıyorlar bize e-mail üzeri, telefon üzeri.
Demek ki bu yolda iyisiniz, başarılısınız ki sesinizi uzaklara duyurabiliyorsunuz Garip Bey.
Yani ben aslında evet iyiyiz demek istiyorum kendimize ama bence daha da iyisini yapabiliriz. Londra'ya bir farklılık katmak istedik. Kattığımıza da inanıyorum ama bence bunun daha da iyisini yapabiliriz. İnsanları daha da memnun bir şekilde yollamaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. İyinin iyisi olmaya çalışıyoruz aslında.